Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Martis oynayacağım. Şimdi dizilime baktım. Herkes aynı şeyi yapıyor. Ya herhalde vardır bir bildikleri. Herhalde vardır bir bildikleri. La kardeşim <laughs> göster kendini artık ya. Allah Allah. Yetişiyor mu bunda? Sanırım tam kıl payı yetişmiyor. Neyse. Şu şu dizilim arkadaşlar. Yani üç dört kişi de aynı dizilimi gördüm. Tamamen sırasına kadar aynı. Artık birisi yaptı da diğeri diğerlerinden mi kopyaladı, ne yaptı bilmiyorum ama genel olarak bu dizilim vardı. Ve ben de bunu yapacağım. Arkadaş öyle bir yere attı ki eleman. Ben gidip şunu çalmayı hayal ediyordum. Olmadı. Orada neler oluyor? Bir şey çıkacak gibi durmuyor bu arada. Bunu alalım. Evet, aşağıda bir şeyler oluyor. İyi, güzel. Güzel. Bakalım Saber burayı kesmiş mi? Kesmiş. Tamam. Ben burayı alacağım. Sonra yoluma devam edeceğim. Angela'yı da aldırdık bizim çocuğa. İyi oldu. Bakalım Gökkıran umarım bizi üzmez ya. Gökkıran bizi üzmezse işler yolunda gider. Ve bayağı iyi işler çıkar. Çünkü Gökkıran'ın yükünün sekiz olduğunu varsayarsak var ya, <laughs> belki de yüzde otuz, yüzde otuz beş canda falan Martis direkt ultiyle tek atıyor olabilir. Tabii önde olduğumuz senaryoda. Bu arada evet, Hilda yukarıda Sisi oynadı ama Sisi öldü. Öldürdü onu. Şuna başlayana kadar görüşüm var zaten. Ben burayı bir kesiyor olayım hala. Alt tarafta evet, yukarıda Sisi gitti. Saber oraya doğru gitmiş dostlar. Şunu alacağız. Sen ölürsün zaten. Ölmezmişsin. Tamam. Angela oradan görüşü aldı. Bayağı da bir dövdü. Sanırım bana kaplumbağayı hediye etti şu anda. Etmemiş de olabilir. Şuradan gelirse direkt çökeceğim tepesine. Hiç sıkıntı yok. Oğlum o değil lan. yedi altı gördünüz değil mi? Ne kadar da güzel oynamıştım oysa ya. Neyse, yine de başarılı olduk. Angela Pick'i şu anda hayatımı kurtardı resmen. Ya, oyunu bana kazandırdı diyebilirim hatta. O kadar abartılı. Gel abi. Ulti yok. Ama çok da önemli değil. Kes abicim. Kes kes kes. Gelir mi buraya bilmiyorum. Vur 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 vur. Çok güzel. Bunu da kesebilir miyiz? Maalesef. Yani. <clears throat> İyi hasar attılar bu arada. Bu arada bu dizilimde e, bir şey kesinlikle antik zırh olacak. Kesinlikle. Hatta yani kemer ama işte gerçek hasarı buraya dayamış ya. Ya burada Gardiyan Miğferi yerine büyük ihtimalle şey koyarım. Antik zırh koyarım. Saber ve Hilda için kesin lazım. Yapacağız yani onu. Şimdi bizim, bizim burada ölmemiz hiç iyi olmadı. Adamlar tekrardan toparladılar kendilerini. İyi haber değil.
Ve yükümüz de gitti bu arada. Tam toparlamıştık biraz. Geliyorum. Evet, oradan hiçbir şey çıkartamayız biz. Sisi de umarım orada ölmez. Gel buraya. Gördüm seni genç. Tamam, abartmayalım. Abartmayalım. Onu çünkü kesemeyiz yani. O kadar da uzun boylu değil. Hadi gel şimdi buraya. En azından şu yükte şurayı kesmiş olalım. <clears throat> Güzel. otuz yedi yük oldu. <laughs> Ya şu Martis'le böyle skorları toplamak aşırı keyifli be. Çok iyi oldu. Ben şimdi bir tur bir orman döneceğim. Bu arada burada altın yengeci var. Bir tane de ulti. Tertemiz oynadık be. Mükemmel oyundu. Hemen oraya koşmaya çalışıyorum. Yok, yetişemedik. Tamam, yetişemediysek de buff'ını çalabiliriz. Orada zaten base atıyor malumunuz. Hemen bunu alabilir miyim ya? Evet, biraz sıkıntı olabilir bu arada burada. Tamam. Anladım. İyi de Angela'nın gelmesi lazım. Evet. Ah, keşke direkt çıksaydık da bu Mia. Yok kanka, sende hiçbir şey yok. Sorun bende. Daha doğrusu sorun bende de değil. Yani Mia'nın ultisinin olmadığını düşündüm. İkidir bana bu şekilde bait atıyor. Biraz canımızı yakıyor açıkçası. <clears throat> Sağlık olsun. Şimdi bu Atlant... Bir dakika, orada neler oluyor? Evet, Angela'mız gitti. Oradan bir şey çıkartabilir miyiz? Zor gibi. Bir skor daha çıkmadı, tamam. Mia yine geldi buraya. Yine oynuyor abi adam. Hoca. Güzel. Ama tam dönüştürdü. Tam dönüştürdü.
Nasıl ya? Flash mı attı? Flash attı bu arada ha. U geleydi. U geleydi iyi geçti. Maymun şey, o eleman beni tavşana dönüştürmeseydi ben tam W kullanmaya başlayacaktım. Sen beni çekemeyecektin. Seni manyağa çevirecektim orada ama onlara bakarsak oho, herkesin bir şeyi var. Bir hayali, bir beklentisi, bir isteği var. Değil mi? Şu kaplumbağayı bir alalım. Arkadaşlar Atlantis hem item pasif itibariyle hem de bu... Bir dakika. Bir dakika, böyle yerlerde konuşmaktansa oyuna odaklanmak gerekiyor. Bizimkiler yukarıda devam ediyorlar. Ben niye onlara yardıma gitmiyorum peki? Bilmiyorum. Hayır hayır, sakın sakın. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Aha. Yok, o, o da kule duruyor hala ya. Farm atmamız lazım. Şimdi işte antik zırh zamanı ki e, bunlardan hasarı eksik alalım. Yakaladıklarında fazla vuruyorlar. Evet, şey yapmayacağız bu arada, büyü direnci herhangi bir şekilde. E, dizilimde tabii farklı şeyler de vardır bu arada. Ama ben bu dizilimi yapacağım dediysem bunu yapacağım şu anda. Oo, tek attı geçti. Keşke orada olmasaydın da, yani orada da olması biraz garipti yani elemanların. İşte abi bunlar sıkıntı ya. Yok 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 yok, çık çık, sakın sakın sakın. Çektirdi mi kendini? Yok, çektirmedi. Nasıl yapacağız? Tanklaşmamız lazım. <clears throat> Antik zırh da bitecek diye yiyeceğimiz hasar birazcık azalsın ya. Maalesef. Maalesef, maalesef, maalesef. Maalesef çok temiz hasar atıyor ya Mia. Nasıl keseceğiz biz bunu? Ben önde yine bir şeyleri aldım üzerime de bu Mia'yı nasıl keseceğiz? Abi son item yeniden doğma yapmayacağız. Dreadnought'tan sonra yansıma zırhı da koyacağız ki içeride kalma potansiyelimiz artsın. Yani ı-ı. Başka türlü yapacak hiçbir şey yok. <clears throat> Ya da bir şekilde toplu fight'ı atabiliyor olmamız lazım. Ve Sisi'nin de burada oynuyor olması lazım da bizim çocuk ne yapmış? Gerçi o bizim değil. İkinci balta ıvır zıvır yapmış Sisi'ye. Buff'ım duruyor mu acaba? <laughs> Hediye olarak bunu mu bıraktınız lan? Ha? İmzanız mı bu da sizin? Oğlum sizi bitireceğim ben, siz durun. Az bir şey daha durun. Az bir şey daha tanklaşayım. Oyun şu tamamen bir az bir şey daha tanklayabileceğim bir hale gelsin. Orada görüşeceğiz. Ya yüküm ne kadar düşmüş ya.
Vur bakalım buna. Tamam. Lord falan almıyorlar değil mi? Almıyorlar. Üst tarafın savunmasını yap yapmamız lazım. Burada birileri olabilir. Tamam, temiz. Temiz değilse de şu an kimse yok. Antik. Hayır, sakın sakın buraya doğru geliyorlar. Ya Sisi'ye gittiler ya bana geldiler. Başka bir... Evet, Sisi'ye gitmişler. Keşke devam etseymişiz. Gir orada. İşin kötü tarafı ne biliyor musunuz? Pençe attım ya. Ama sıkıntı yok. Kolay bir lord oluyor bizim için şu anda gördüğünüz üzere. Güzel. Ben böyle bir hata beklemiyordum. Komik bir hata yaptılar. Çık abi. Şunu da yansıma zırhı ver. Yapacak bir şey yok. Bunu idare edeceğiz. Benim bir tur daha pençem geldi bu arada ama bunda fırla mı vardı? Evet. Yok ya, bunu kesmek mümkün değil. Gel buraya. Angela harika bir detaycısın kankam ya. E Mia oyunu bitiriyor. Bitiremiyormuş. Yapma be. Ulan tam da bizim çocuğu çekti var ya. Şansa bak. Kes lan onları bari. Gücü yetmedi. Birazdan Mia gelip kafamızı patlatabilir mi? Mia şu an gitse oyunu bitirecekti bu arada. Gitmedi ama hata yaptı. Ee, biz o Lord'dan bir şey de kazanamadık adam akıllı. Kulemiz gitmesin de. Gitmesin. Tam gitmez. Ah be abi. Ne değişik maç oldu ya. Yüküm aslında var ya çok iyi ha. Gökkıran yüküm aşırı iyi. Sadece bir tane böyle kitle kontrol tarzı bir şeye ihtiyacımız varmış. Yani X P'de Sisi yerine şöyle ne bileyim bir tane Yuzong, Muzong bir şeyimiz olsaymış bambaşka bir... Sen de buff'ımı çal çalmaya çalışıyorsun be. Nasıl adamsın lan sen? Evet, şu an fiziksel savunmamız çok iyi. Şurada bir bekleyelim bakalım. Beni umarım direkt görür. Ve ulti atar buradan biri geçerse. Hocam bunlar... Saber nerede? Ben ondan korkuyorum. Alırsınız oyunu. Buff'ını çal... Bak, bak, benim buff'ımı aldım diye söylüyor galiba bunu. O benim buff'ım zaten. Angut!
Stay alive. That's an order.
Hayda. Hayda. Abi Franco ya. Başka bir tank olsa şu kadar zorlanmayacağım var ya. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Anlıyorum. Abi yukarıya kim bakıyor? Hakikaten biz kule bakmıyoruz bu arada. Ama bizim Lord'a da girmem. Tamam. O oraya gitti. Bizim şu an Lord almamız lazım. Gir Lord'a. Gir Lord'a. Sisi'nin şuradan görüş vermesi lazım.
No casualties. Don't you dare get even.
Oradan görüş almamız lazım da abi. Gerçi Saber yukarıdaydı. Base atıp buraya gelene kadar herhalde biz bunu keseriz. Vur hocam. Tamam. Kim o? <sighs> Ya arkadaş her gün birini taşımaktan sıkıldım ya. Oğlum ben size oyun kazandırmaya çalışmak zorunda mıyım ya? Ya lütfen ya. Allah Allah. Bitirmemiz lazım bu arada ha.
Switch to O D M gear.
Bakalım geliyor mu? Çok güzel. Çok güzel abi.
Hey, I asked you a question. Where are you going?
Ayda.
Enjoying yourself so much anymore?
Mia'ya bak. Tam W'ye geçip tarayacaktım. Adam Mia ile maalesef. Bu. Senaryo bu arkadaşlar. Bunlar büyük ihtimalle oyunu buradan bitirecekler şimdi. Hı? G G bitir falan diyor. Yani siz soyunuz sopunuz tükensin de şu oyundan bir kaybolun gidin be. Bir kaybolun gidin be. Pislik herifler ya. Bıktık ya bunlardan. Gerçekten bıktık be. Ya bir de utanmadan konuşuyor ya. En sevmediğim insan tipi. Ya ne bileyim kusura bakma oynayamadım şu bu. Yok. Laf atıyor. Ne yaptığını farkında bile değil. İyi oynadığını falan sanıyor galiba. Rezillik ya. Bunlar dışarıda yaşıyor ya. Sen ben gibi insan ya bunlar. Rezil herif. Büyücüye bak. Evet gittim bir nefes aldım geldim. Biraz rahatladım. Şimdi bir el daha oynayalım. Bakalım neler yapacağız. Aslında daha kötü bir maç attım. Roger. Eyvah eyvah. Neyse. Onu da yarın izlersiniz. <clears throat> Şuna bakalım hemen. İtelim buraları. Alalım ormanlarımızı. Üzgünüm ama e, kitleyi mahvettiler. Yani oyuna birçok yeni oyuncu geldi. Fakat biraz problem. Bunlara oyunu öğretmek konusu.
Benden de sürekli öğretici video istiyorlar. Oyun tarafı. Ama sıcak bakmıyorum çünkü bir halta yaradığı yok. Buraya gelmez daha diye düşünüyordum. Bu arada fight attılar ben orman kesiyorken. Umurumda bile değil. Çünkü fight atmamı gerekmiyordu yani orada. Aksine şu an orman almam gerekiyor. Onu ben alayım dostum. Oradan sana yar olmaz. Anladım. Çıkmamız lazım ya. Yoksa burası sıkıntı çıkartacak. Evet, yukarıda Mia Van Man'a solo kill attı ne yazık ki. Van Man ilham dahi atmamış. Olur. Olur öyle şeyler. Bunlar küçük şeyler. Sorun değil. İlhamlı Mia. Yine Mia var karşıda. Hadi buyur, yine oyun uzasın. Sonra ağzımıza burnumuza bassın yumruğu. Senaryo aynı senaryo mu? Kaplumbağadan görüş verecek mi tank acaba? Umutla bekleyelim mi? Gitmiyor. Evet, sağ ol. Aşağı doğru gidelim. O ölmez. Eleman aşağıda öldü. Ultisini attı. Çıkacak gibi duruyor bu arada. Çıktı gibi de. Tamam. Burayı da aldıktan sonra aşağı geliyorum bu arada. Ama önce bunu alacağım. Aksi durumlar şu an çok umurumda değil açıkçası. Yok. Bir bakalım. Atlar mı buraya? Base attın demek. Heh, attın mı base'i? Şurayı alalım. Sonra aşağıya ormana doğru geçelim. Bir yandan da e, efendime söyleyeyim Mia'nın düşmesi lazım. Ama hiçbir suçum yok. Sadece orman kesmek durumundayım şu anda. Fakat adam yukarıda sola kill yiyip yiyip duruyor. Belki şey yapmaz diye vurmadım ama alsın birader skoru diye. Ama hasarı şey olmadı. Bende kalması da aslında bir yandan daha iyi oldu ya.
Güzel. Mia umarım yoktur. Buff alacağım çünkü. Gelirse de öldük ya. Yapacak bir şey yok. Geldi bile. Korktuğum başıma geldi. La oğlum geleceğini biliyorsun. Biliyorsun geleceğini. Atsana base'i işte. Allah Allah. Güzel geberdi. İyi bak çok iyi oldu bu çünkü buradan fırsattan istifade Van Van birazcık farmını toparlar. Kuleden altın altın aldı. Hatta sanırım bu gidişte kuleyi de alacak. üç iki yüze üç iki yüz. Güzel toparladı farmını. Aferin. Hiçbir şey yapmadan güzel toparladın. Bravo. Harikasın. Kaplumbağaya yine kimse bakmıyor. Kaplumbağa buff aldı. Kaplumbağa bütün takıma etki ediyor. Öyle bir şey var. Ama kaplumbağa almıyoruz. bin yedi yüz kırk. Var mı kimseler? Vur bakalım. Alucard aşağıda mı? Hayır değil. Aha, geliyor. Tamam. Hı hı. Çıkalım ya. Mia yine yukarıda bizim Vanvan'a sola kill mi attı? Karşılıklı olarak kestiler birbirlerini. Sorun değil bu. E, mavi buff'ım yok. O yüzden aldığım skor can yenilemiyor. Umarım ölmezsin. Edebileceğim bir yardım var mı sana? Çıkarlar zaten büyük ihtimalle. Ver bakalım Atlantis'i. Sonra yolumuza devam edelim. Kes abi. Kemer yükünü kullanmamız lazım ya. Tamam şimdi şu ormanı alalım. Vakit kaybetmeyelim. Pençe atmak istemiyorum. Yukarı altın koridor muydu? Değil mi? Tamam dur. Şu yengeci alak o zaman. yüz altmış mı veriyordu bu dakikada? yüz yetmiş dokuz olmuş. Aga seni keseceğim. Yetenek yok ki. Tam da burada ol, tamam mı? Sakın. Tam tam kaçış noktamda belir. Biz de seni bekliyorduk zaten. En güzel yer burasıydı. O change'i kesmeliydim ya. Ona bir kıl oldum yani. Gerek yoktu biliyorum ama. İyi iyi aferin aferin. Banban'da barışık. Banban büyük ihtimalle absürt hasara ölümler yaşadı. Ben de yapıyorum bunu bazen. Özellikle böyle İlham ve Yuzong ve Dyrroth. Bunlara karşı bunu çok fazla yaşıyorum.
Hasarını tahmin edemiyorum. Sonra ölüyorum. İlham biraz sıkıntı bu konularda. O yüzden çok da kızacak bir şey yok. Adam toparladı altını zaten. Kaplumbağa almamız lazım. Var mı bir hasar? Şu an yok. Gelin bakalım başlayalım. iki bin yüz. Pençe. Tamam. Aslında pençe atmak mantıklı değil ya. Pençe bana çok farklı yerlerde daha fazla lazım olacak gibi. Yani mesela rakibi kovalarken çok işime yarıyor gerçekten. Yine Alucard gelecek mi? Hayret. Hayret. Aşağıdasın birader bu sefer. Hayırdır ya? Hala kovalıyor. Hayırdır aşağıdasın. Ne işin var orada? Önce şunu alalım ki dediğim gibi can dolduralım. Doldururum herhalde bunu aldıktan sonra da canı. Al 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 al. Tamam, vurduğumuz hasar çıtırlaştı bu arada. Gardiyan miğferine döndük. yetmiş dokuz gökkıran yükü var. Güzel yük. Taş, taşınmıyor arkadaşlar ya. Vallahi önceden böyle değildi yani. Yani oyunun mekaniklerinde tam olarak ne değişti? O konuda size böyle teknik bilgi şu an beynim çalışmıyor, veremeyeceğim ama. Yok, önceden ben yamyam gibi maç taşıyordum ya. Şu an olmuyor. Bu konunun benim yaşlanmamla falan alakası yok. Ben hala oynuyorum oyunu elimden geldiğince. Mevzu vallahi taşınmıyorlar yani. Garip bir şekilde taşınmıyorlar. Böyle e, birey, kahramanların bireysel olarak taşıma potansiyelleri bitti sanırım. O yüzden. Yani olmuyor. Önceden alıyorduk bir şey taşıyorduk yani. Çok garip. Oynasam hocam. Oğlum sen onu kesersin ki zaten. Güzel. Bu eleman Lord mu alıyorlar la?
Anladım. Yani. Yani işte bir şey diyemiyorum. Öyle böyle şöyle. Yeniden doğma yapmasak da buraya mesela bir tane de savunma itemi daha atsak ne olur? Abi öyle, şu ilk üçlünün dizilimi tamamen aynı. Sinir bozucu bir aynılık var hem de orada. Yani umutsuzluk falan çıkarsam cidden yok ederim. İnanılmaz hasar çıkar. Ama sanki bir tık böyle savunma vari bir şeyler yapmak da işime gelecek gibi duruyor. Çünkü Mia ve Alucard çok fazla hasar çıkartacak. Özellikle Mia yine az önceki gibi yamyam gibi deşip geçebilir. Ben yokken Lord alıyorlar. Aldılar da. Güzel, tamam. Bravo. Yeniden doğmayı yapalım. Ne çok skor aldığımız bir video oldu ya. Güzel. Beğeni atar mısınız bilmiyorum ama ben bir beğeni isteyeyim sizden. Atarsanız eyvallah. Şurayı alalım. Oo. Kardeş salmam. Üzgünüm. Bana lazım. Biliyor musun? Geliyorum yukarıya. Oğlum W yok la. Güzel. Hı hı. Ona mümkün değil ya. Ya ultimi şurada kötü kullanmasaydım burada çok daha fazla skor çıkartırdım bu arada. Ultiyi bir tık kötü kullandım. Kabul. İyi, minyonlar kule açtı en azından. Change geliyor. Çıkalım abi. on sekize iki. Yine skoru fullledik bu arada. Şey, gökkıran yükünü daha doğrusu skor diyorum. Buff çıktı. Gidip buff'ı dönmem lazım. Tamam. Full. Yani şu an tek eksik savunma iksiri yapılabilir. Kaya iksiri. Eyvah, fight var. Ben yokum. Ben yokum. Kazanıyorsanız sıkıntı yok da. Ben yokum. Bakalım. Ha. Kaç saniye lan bunun yeteneği? Buradan can dolduracağım.
Anladım. Güzel. Kış tacına ihtiyacım yoktu çünkü onu kesebilecektim zaten yani. Ondan emindim. Mia var bu arada, kaç.
Turret has been destroyed.
Aha, geldi. Kesebilir miyim lan? Ha?
Our turret has been destroyed.
Nereye gitti ki? Bence tapa çıkmıştır o.
Take down the Lord.
Abi yok, tapta yok. Alacağız bunu ama yapacak bir şey yok. Hey, bozulmasın. Tamam. Vur. Güzel. O kadar belliydik. O kadar belliydi ki adam tapa gitmemiş oldu. Ya ben bilmiyorum ya. Yoruldum ya. Ya göz göre göre de maçı satmazsın ya. Bu maçı ben kaybettirdim. Ben taşıdım ama ben kaybettirdim. O yüzden bir şey demeyeceğim. Gerek yoktu yani, çok kötü bir hata. Onların skoru şöyle böyle hiç umurumda değil. Ben, ben şey yapmadım yani. Gerekli hamleyi yapmadım. Bana yazar. Oraya işte biri girseydi de baksaydı da şu olsaydı da görüş verseydi falan filan, hepsi hikaye onların. Ben sorumlu benim. <clears throat> Arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoş kalın. Allah'a emanet olun. Diyecek başka bir şey yok.